Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye yeni güncelleme gelmiş. Ve ben şu renklere hayran kaldım. Gerçekten şurada kutup yıldızları falan var hatta. Küçük ayı var. Neyse. Küçük ayı mı lan o? Neyse. Suzur muhteşem. Hiç girmedim, ilk defa gireceğim ben de. Neyse. Oha lan. Çok güzel. Bakın şurada bir şeyler var. İlki nerede? Nerede iki? İki. Burada. Evet. İlk oyuna girer girmez buldum şey. Ana, admin evi gelmiş. Ve oyuna girer girmez bu parayı kazanmışım. Ne ara kazandım lan ben hatırlamıyorum. Neyse. Oyun bug'a girdi ama güzel bak. Evet. U F O gel. Birinci U F O'muzu bulduk. Bildik bildik. Evet, hala robot arenası burada duruyor. Bu ev hala gerçek paralıdır. Bundan hiçbir şüphem yok. Ya da bayağı bir elmaslıdır. Evet, yirmi iki dolar. Şüş. Ne diyeyim yani. Arkadaşlar sır yedi dolar. Aa ya elmas değilmiş. Ben bunu gerçek paralı sanardım. Bu arada çok yakıştı. <gasps> Çok yakıştı. Alsam mı ya bilmiyorum. Çok da yakıştı bana. Bunu alayım mı? <laughs> Ay hiç yakışmadı. Eşyalar gelmiş. Oo çok güzel. <gasps> Benim buna ama yetecek param yok. <laughs> Ama kesinlikle alacağım. Ne gelmiş? Böyle şeyler gelmiş. Evet, köpek koyabiliyor musunuz artık? Ama gereksiz. Almayacağım. Çünkü ben zaten evime bir şey koymuyorum. Evet, hala ben şu peti almadım. Bunlar falan gelmiş. Bir şey de gelmemiş aslında ya çok. Ay. Yalnız tuşlara basıp basıp duruyorum. Bakın şuraya koymuş halleri var. Çok güzel. Güncelleme geldikten bir gün sonra giriyorum. Yani burası ne zaman gidecek? Neyse.
Sürpriz kutuların yerlerini biliyorum. Onları almaya gideceğiz şimdi. Bir ee, şurada. Hatırlamaya çalışıyorum sana neredeydi? Neredeydi lan harbi? Ha, kuledeydi. Tamam hatırladım. Ana bakın bir şey orada. Orada bir şey. Bir ufamız orada. Burada. Neyse onları şurada uzak kiralayarak alacağım. Çünkü benim usağım yok arkadaşlar. Yani yok. Benim hiçbir şeyim yok. Neyse ben bir eve gideyim. Kuledeydi diye hatırlıyorum. Ben hala bu evdeymişim. Evet, kulede nerede? Kulede nerede lan? Şu anda onun kulede nerede olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Evet, iki tane var. Arkadaşlar bu ne? Bu kreatör. What? Şu anda şaka mı? What? Kreatör bu değil mi? Arkadaşlar benim yanıyor şu anda. Durun. Harbi lan vallahi kreatör. Ay hiç düşünmezdim. Ana, videomda bir kreatöre denk gelmem peki şaka mı? Cik cik. Neyse ben kutuları bulayım. İkinci zaten görüşüm. Bunu. Ee, nerede harbi lan kutu yok. Kutu yok. Kutuyu kaldırmışlar. Kutu nerede? O da videoyu çekiyor herhalde. Neyse. Kutu yok. Ha, çıldıracağım. Gerçekten ya kutu yok. Ben mi görmüyorum ya da? Ha orada. Evladım ben seni nasıl alacağım? Almaya çalışıyorum. Nasıl ya? İçine girdi kulenin. Durun alacağım şimdi. Şimdi alacağım. Gel lan buraya. Alamadım. Alamadım. Ay düşüyorum. Şuradan çıkacağım. Neredeydi? Şurada. Tamam. En üstte çıksam öyle alacağım.
Şimdi su renk gelmesini bekleyeceğim. Nerede sonunda? Bakın burada da U F O varmış. Gel. Sabahtan beri seni ben alamadım. İçinden de sekiz yüz altın çıktı bu. Neyse, sıradaki arkadaşlar çok uzak bir yerde. Evine giriliyor mu lan? Oyun dondu. Evet, dünyaya gideceğiz ve neredeydi? Güneşte. Evet, bunu kiralayacağız mecbur. Oha! Ya ben o kutudan kazandığım elmasın yarısını şimdi bunu yatıracağım arkadaşlar. Sırf bir tane kutu almak için. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Yani beş yüz altınım gitti ya. Evet. Hızlı hızlı gitmeye çalışıyorum. Ama burada neredeydi? Güneşin neresindeydi? Onu bilmiyorum işte. Neredesin? Evet. İyice yükseliyorum. Bunda süresinin bitmemesi gerek. Yoksa aslan boşluk düşerim. Tamam, çok sıktım, çok sıktım. Biraz bir tık aşağı inim. Çok oldu bu da. Gel lan. Arkadaşlar burada sonra bunu almaya çalışıyorum. Heh, aldım. Neyse ki içinden güzel bir şey çıktı. Evet, yere düşelim. Neyse. Sıradaki kutu nerede? Robotta. Evet, robotun üstüne çıkacağız. Bu arada ağaçların rengi benim en sevdiğim renk. Böyle karışımlı. En üst kata çıkmam lazım şimdi buradan en üst yere. Evet. Orada kaskın içine giriliyor. Ha, burada işte. Diğeriyle aynı yerde. Sıradaki arkadaşlar denizde. Ay. Vik. Bakın mouse burada ya. Vik, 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 vik. Bir şey bilin de hızlı gideyim yap.
Burada neredeydi? Arkadaşlar bir tanesi burada. sekiz yüz altın çıktı yine kardeş. Evet, birisi de burada. Evet, şuradaki P K X D yazısının oradaydı. Nerede? Arazimi çıkarayım. Oluyor. Neredeydi? Bakın burada bir yerdeydi. Her yere iyice bakmam lazım. Ay! Düşeceğim. Evet, burada. Bir tane daha mı varmış? Ben altı tanenin yerini biliyorum ama diğerini bilmiyorum. Evet, bunu alabiliyoruz. Reklam işleyebiliyor muyum? Hayır. Ah! Üf. Heh, işleyemedim. <laughs> Tahmin etmiştim. Bunu alayım mı? Neden fazla mı gereksiz? Aklım onda kaldı. Ana hala gitmemiş mi? Ben gitti sanıyorum. Tamam. Nerede bakayım? Yeni gelen bir araba var mıymış yokmuş? Unuttum. Ortaya gitmek istiyorum. Bir orada bayağı bir değişiklik olmuş. Bu hata hala duruyor. Düzeldi sanmıştım, hala duruyor. Evladım ne yapıyorsun? Prenses kıyafeti girmiş arkadaşlar. Burada duruyor böyle. O neydi ya? Ha, usan araba. Bende yok. Hii. Bakın bu kadar gelmiş buraya. Hii. Robot arenası henüz gitmemişken girmek istiyorum. Sadece bir iki kere mi ne oynadım ya ben bunu? Çık çık. Çık çıkım nerede? Çık çık. Ana nerede kalmışsın sen? Geliyor. Gelemedim. Evet. Havada uçuyor bu arada bu zıplayınca. Hadi diğer kişiler de gelsin de zaten dört kişilik oynanıyor yani benim bildiğim bu oyun. Dört kişilik oynanmıyor mu?
Vik. Vik. üç, iki, bir. Vii. Herkese rastgele dalıyorum. Rastgele dalmak en iyisidir. Hani hangisini seçtim ya ben? Ana bunu seçmişim. Tüh be. Ben hep kalkan seçiyorum. Birkaç kere oynadım ve hepsinde de kalkan seçtim. Ve birisinde de birinci oldum. Tek başıma kaldım. Oha, bayağı bir şey varmış. Robot. Neredesiniz ya? Birisi yok arkadaşlar ortalıkta. Oradaymış. Evet, etraflardaki canları arıyorum. Canım dolu olmasına rağmen. Evet, dalga dokuza kadar kalmıştım tek başıma. Bir kere. Öl! Ha, öldü. En az canlı o ya da ben. Can alayım şuradan. Şu canları da alayım. Oh. Ben alacağım. Ha, ben aldım. Bayağı canım gitti bu arada sonunda. Bana göre. Rastgele dalıyorum şu anda herkese. Canımı umursamıyorum şu anda. yetmiş sekiz olmuş. Evet, herkes sırayla ölmeye başladım. Neredeyse. Evet. Ay benim ben şehrimde ya. Ben öldürecektim onu. Ben niye ikide bir yanlışlıkla şeyler seçiyorum? İki tane seçtim zaten. İkisini de yanlışlıkla seçtim. Evet. Niye herkes ortaya toplandı? Gidin bari ben. Ben gideyim. Şuraya gidin. Direkt ortadan başladılar ya. Oha lan, bu ne, benim boyum kadar. Öldüm. Öldüm. Tek birisi kaldı. Birkaç tane daha vardı ya. Sadece ben bir tane mi bulmuşum? O da şuradaydı. Hepsini sırayla almaya çalıştım. Sonra krallayacağım şimdi. Hadi. Yine param gitti. bin lira gitti sırf bunun için. Evet. Birisi burada.
Evet, aşağı inmem lazım. Neredesin ya? İçinde tavşan peki olması sakın mı? Aldım, okey. Sıradaki neredeydi? Şuradaydı. Emi. Nerede? Kaybettim. Nerede ya? Kaybettim. Aldım mı acaba? Ben geri tuşuna basıyorum, geri gelmiyor, ileri gidiyor. Ha, buradaymış. Ben niye alamıyorum ya bunları? İki saatte. Gel artık. Ha, aldım. Üç tane bulmuşum, iki tane daha var. Birisi şurada. Ta neredeymiş ya? Bakar mısınız? Nereye koymuş admin? Evet, yine ondan yukarı çıktım sanırım. Altlarında hep tavşan var ya. Tavşanlara yazık. Evet, dibimde ama alamıyorum. Evet. Ya! Gel, aldım. Son bir tane kaldı. O nerede onu da bilmiyorum. Orada. Oraya gidene kadar bunun süresi bitebilir. Evet, onu alacağım bugün. Bu sefer alacağım. Süresi bitti. Neyse, onun yerini öğrendim en azından. Neyse, ben bugünkü videom bu kadar olsun. Bunların hepsinin yerini buldum. Ama birisini alamadım. Videomun ortasında bir kreatörle karşılaştım. Nasıl oldu bilmiyorum. Olaylar oldu. Neyse, bay bay.